Çilekli ve muzlu yaptık. Bir kısmını kakaolu fındıkla karıştırdım. Siz arzu ederseniz başka meyveler de katabilirsiniz. Şeftali de katabilirsiniz. Buyurun, afiyet olsun diyorum. Nefis meyveli kekimizin malzemelerini sayıyoruz arkadaşlar. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker. Önce bu iki malzemeyi çırpıyoruz. Yumurta ve şekerin çırpılmasından sonra 1 su bardağı buzdolabında soğuttuğumuz sütümüzü katıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, ve tekrar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Ben daha önce çok sık yaptığım için yani fazla ya da eksik gelme şansı yok. Hamurumuzun bir kısmını ayıracağız. Kakaolu olarak tekrar çırpacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzun bir kısmı kakaolu oldu. Fındık ilave ediyorum kakaolu olan yerine. Diğer tarafa da çilek Ve muz ilave ediyorum. Tabii bu defa mikserle çırpmayacağız. Ezilmelerini istemiyoruz çünkü. Kaşıkla hafifçe karıştıracağız. Ben bir de kalıp olarak genelde kağıt kalıpları kullanıyorum. Karışımımızın bir kısmıyla sadece meyveli kek. Yani arzu ettiğiniz şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Yani üzerine kakao ilave edebilirsiniz. Sade ayrı ayrı yapabilirsiniz.